28 Haziran'da Washington DC'de resmen başlayan 2022 Uluslararası Din Özgürlüğü Konferansı, Müslüman dünyası ve uluslararası toplumun Uygur meselesi, özellikle Uygurların karşı karşıya olduğu dini zulüm hakkında farkındalığı arttırması için geniş bir platform sağladı. Konferansa soykırımla karşı karşıya olan Uygurlar adına Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Uygur İnsan Hakları Projesi Başkanı Ömer Kanat ve Washington merkezli Uygur Hareketi Başkanı Ruşen Abbas katıldı. Katılımcılar konuşmalarında Uygurların Çin hükümetinin sistematik baskısı ve soykırımına maruz kaldığını vurguladı. ABD Başkanı Joe Biden yönetimi Rusya'nın askeri ve savunma sanayisini desteklediği iddiasıyla Çin'deki 5 şirketi kara listeye aldı. Ticaret Bakanlığı söz konusu şirketlerin 24 Şubat'ta saldırıların başlamasından önce Rus kuruluşlara ürün tedarik ettiğini ve sözleşmelerin devam ettiğini söyledi. Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Litvanya, Pakistan, Singapur, İngiltere, Özbekistan ve Vietnam'ı içeren ülkelerden kara listeye 31 kuruluş daha eklendi. Reuters'ın haberine göre toplam 36 şirketin 25'inin Çin merkezli operasyonlarının olduğu belirtiliyor. NATO liderlerinin Madrid zirvesinde kabul ettiği yeni stratejik konsept belgesinde Çin ilk defa tehdit unsuru olarak anılırken stratejik ortak sayılan Rusya ise bu kez en önemli ve doğrudan tehdit olarak sınıflandırıldı. Avam kamerasında konuşan İngiltere Dışişleri Bakanı Çin'le gerilim yaşayan Tayvan'a askeri yardım sağlanmasını önerdi. Bakan, Ukrayna'ya daha önce savunma silahları tedarik etmeliydik. Tayvan için bu dersi almalıyız. Gönderdiğimiz her ekipman parçasının eğitimi aylarca sürüyor. Bu yüzden ne kadar erken yaparsak o kadar iyi dedi. İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'ne katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD Başkanı Joe Biden'la ikili görüşme gerçekleştirdi. Biden, baş başa görüşme öncesi Finlandiya ve İsveç'le mutabakat için teşekkür ediyorum dedi. İki liderin görüşmesi yaklaşık 1 saat 15 dakika sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD Başkanı Joe Biden ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la samimi görüntüleri dikkat çekti. Türkmenistan'ın ev sahipliğinde başkent Aşkabat'ta düzenlenen 6. Hazar Devletleri Zirvesi'ne katılan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, 5 ülkenin paylaştığı Hazar Denizi'nin her zaman dostluk, iyi komşuluk ve karşılıklı işbirliğinin denizi olmasından yana olduklarını bildirdi. NATO ülkelerinin liderleri İsveç ve Finlandiya'yı ittifaka katılmaya davet etme kararı aldı ve katılım protokollerini imzalama konusunda uzlaştı.